İyi misin canım?
Vallahi Zeynep isteyerek, hatta eşinden etkilenerek evlendiğini anlattı bize. Doktor hanım da görüştü. Kızımızın kararı kesin. Annesinin izni de geçerli. Yani nikah iptali gibi bir durum söz konusu değil.
Zeynep, ne olur yapma.
Zeynep, söylediğim gibi istediğin zaman buraya gelip benimle de doktor hanımla da görüşebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ekrem Bey, oğlumdan bir haber var mı?
Bakıyoruz Kerime Hanım, bakıyoruz.
Bir sıkıntın var.
Yok. Çocuğun hep yaptığı şey. Gidiyor saklanıyor bir yerlere, bir türlü çıkmıyor.
Zeynep.
Söyledim size. Elif Hoca da ondan etkilendi. Mehmet benim evlenmemi hiç istemiyordu. O yüzden söyledikleri gibi kaçmıştır, saklanmıştır bir yere.
Peki. Ekrem Bey. Zeynep sizinle gelebilir.
Teşekkür ederim savcım. Gerçi düğünümüzü darmadağın ettiği için öğretmen hanımı dava etsek yeridir ama büyüklük bizde kalsın, değil mi? Kızım, hadi.
Zeynep bak neden böyle düşündüğünü biliyorum ama...
Hocam, ben Volkan'la mutluyum.
Bak düşündüğün gibi değil. Aşılamayacak bir şey hiç değil.
Gidelim mi?
Tabii, gidelim.
Hani Doktor Zeynep Aydan olacaktın sen? Vaz mı geçeceksin?
Elif.